Selam, herkese merhabalar. Bu hafta ne çekiyorum? Çok heyecanlıyım. Yani hep bahsettiğim yoga, işte eğitmen olacağım, eğitmenlik dersleri alacağım derken bitti. Diplomamı da aldım Yoga Kiyo'dan, Çetin hocam, Yeliz hocamdan. Sonrasında artık bir şeyler yapmak istedim. Salonumu böyle kendime yoga odası olarak çevirmeye karar verdim. Bu değişimi de sizle paylaşmak istedim. Büyük koltukları taşıdık. Küçük koltukları da şu an Arslan beni çekiyor. Beraber taşıyacağız. Bu salonun o değişimini de sizle paylaşmak istedim. Rabbim çok şükür hayallerimi gerçekleştirmek için bana çok güzel bir imkan sundu. Dilerim herkesin hayali gerçek olsun. O zaman değişim başlasın ama öncesinde şöyle bir odayı görelim. Hepsini detay detay paylaşıyor olacağım. Arslan'ım bir göster. Balkonumda da mola yeri, hava alma yeri olarak burası. Evet, özlenen adam. Arslan nerede? Arslan nerede?
Buradayım.
<laughs> Evet, Arslan şimdi yaptığı sporların hakkını verecek tek tek. <laughs> Annesiyle beraber kaldırıyor olacak.
<laughs> Şu kapıyı açar mısın anne?
Açarım annem. Yardım edeyim mi sana aşkım? Ha?
Çok oldu.
Her şeyi de benden bekliyorsun. Yine ben ya. Yine ben. Yine ben. Arslan büyük bir mücadele halinde. Ne yapıyorsun Arslan?
Bu kadar kapıyı bu kadar...
<laughs>
Neyse şimdi konuşmayayım.
Şimdi konuşma Arslan. Aa, ah! <laughs> Arslan.
Kapıyı aç annem istersen.
Kapıyı açayım.
Geçmiyor çünkü.
Ben de kapıyı açayım. Bir saniye. Oğluma nasıl yardım ediyorum görüyorsunuz. Tam destek, full destek.
Hadi yardım et gel.
Hadi geldim. Arslan Allah'tan büyük koltukları mobilyacılar taşıdı. Ama küçükleri de tek başına taşıdı. Ne?
Evet.
Puzzle'larını gösterir misin bize?
<laughs>
<laughs>
Gösteririz.
Zaten Arslan'la spor videosu çekeceğim ama Allah, Arslan'ın o kadar çok karın kası var ki.
Allah. Ya anne nerede var ya?
<laughs> Nerede var mı? Eşyaları getirdik böyle mutfağa taşıdık. Salonda ne var ne yok. Şu an hepsi mutfakta. Güzel oldu. Mutfak da öyle güzel oldu Arslan.
Evet.
Ne diyorsun?
Olabilir.
Şimdi ben şöyle internetten söyledim, yoga ile ilgili bir şey yapacağım dediğimde üçlü bu, bir tanesi düştü ama fiyatı çok uygun. 35 liraya mı ne aldım? Güzel bir şey ve uygun fiyata. Aslında düşmezdi de bizim kuşlar üstüne çıktı.
Yoksa ben de bunu bir kafede görmüştüm, önermişti bana. Şöyle üçlü olacak. Bunu da yapıştıracağım. Bu arada matlarım geldi. Burada kutuda beni bekliyor. Buradaki yürüme bandı çıkacak buradan. Onu da Meşika'nın odasına alacağım. Sonra şu duvara küçük bir yoga ile alakalı bir şeyler yaptırmak istiyorum. Hem sevimli, hem insanlar gelip orada fotoğraf da çekilsin istiyorum. Hem de bu odanın enerjisini değiştirsin istiyorum. Onlar da bugün saat 2 gibi gelecekler. Bu duvar kağıdına bakalım ne olacak. O da sürpriz. Matlarımın rengi de sürpriz. Arslanım! <laughs> Bir tanesini hadi göster.
Göstereyim mi hatta?
O yürüme bandını şimdi Arslan arkadaşlarıyla kaldıracak, taşıyacaklar. Ya.
Çok tatlı oldu.
<laughs> Turuncu sürpriz olacaktı ama neyse, zaten hepsini tek tek göstereceğim.
Toplam 10 tane aldım herhalde.
Değil mi? 10 tane var kutuda. Açılmayı bekleyen 10 tane. Buraya da ya masa sandalye ya da Arslan şey çok güzel olmaz mı buraya? Bu balkona.
Ne?
Sen söyle, salıncak.
Olur.
Değil mi? Bu balkonun da çok güzel. Tam cadde üstü. Yolu gören bir balkon. Burada keyifli sohbetler yapacağız inşallah. Evet, Arslan ekibini topladı.
<laughs>
Bunu tutunca kalkıyor mu?
<laughs> Ardalarla yürüme bandını kaldıracak.
Bir dakika ya.
Öyle koltuğa benzemiyor değil mi Arslan bu?
Oğlum dur. Yukarısı düşüyor. Evet.
Arslan öyle <laughs> koltuk kaldırmaya benziyor.
Hı. <laughs>
Parçası çıkıyor mu?
Ay bu gençler çok utangaç, çok efendiler ya.
Bu katlanır değil oradan girmemiz değil mi?
Çok tatlılar.
Girdi mi? Evet öyle olsun.
Aa geldi valla.
Lan.
Ah.
Aa kilitlendi lan.
Sabit kaldı mı?
Bırak bakayım. Eyvallah kaldı.
Tamam böyle kaldı.
Aa.
Böyle nereden tutacağız?
Bak bak. Aşağıdan tutun. Ben şuradan tutun. Siz de biriniz oradan tutun.
Düşmez değil mi?
<laughs> Matematik çözüyorlar
Düşmez herhalde.
Üç bir yandan tutarız.
çocuklar.
Sen şuradan, sen şuradan.
Buradan çıkıp etüte gidecekler.
Ben aldım.
Şu an matematik çözüyorlar.
Hadi bak şöyle gir altına.
Ben şuraya geçeyim.
Şöyle gir altına ne diye görsen. <laughs>
<laughs>
Evet ben
Ay öyle bir şey değil bu.
Arda Arda şuradan bak Allah şu altına gir şöyle şunu yukarı kaldır böyle.
Allah iyi misin?
Heh. Kaldır.
Çocuklar buradan etüde gidecek, oradan halı sahaya gidecek. Yaptırdığım şeye bak. <laughs> Ama öncesinde çikolata verdim sana enerji toplasınlar diye.
Nefes alamıyorum.
Ay gidiyorlar vallahi. <laughs> Ha gayret yaparsınız.
Dur dur dur.
Arda sen çok yoruluyorsun bu arada Arda. <laughs>
Ben...
Bütün yükü çocuğa verdiniz. Yapmayın öyle şeyler.
Dur yok.
<laughs>
Abi şu an alıyorum.
Şu an kaldırıyor ispatlı.
Arslan sen şunu
Gel.
Aa.
Nereye gidiyor?
Gel. Gel sen.
Ay çok... <laughs>
Buradan nasıl geçiyorsun? Geçelim.
Bu yürüme bandı başımıza bela oldu ha.
Şuraya bak. Bak burayı tutabilir misin? Şuradan
Kanka tuttum lan.
Bak bırakıyorum.
İnşallah bu sefer geçecek.
Tamam.
<laughs> Arda vallahi kucakladı bu sefer.
Sığar mı?
Olacak. Evet Arslan bak onu çapraz getireceğim.
Arda.
Şu ayağı çapraz, evet.
Şöyle.
Evet.
Hadi lan. Arda.
<laughs> Vallahi geçiyor. <laughs> Öyle.
Dur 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 dur.
Geri çek. Ha.
Aha.
Aha.
Hadi.
İşte bak. <laughs>
Yes.
Ya Arda ya sen çözdün bu matematiği.
Allah.
Arda sen çözdün ha yine.
Biraz sağa yanaş. Arda eli yıkadı.
Lan yıllarca ona yardım ettim yaklaşmadan.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. El sallayın gençler.
Rica ederim.
<laughs> Arslan sen de salla hadi.
Allah ya.
<laughs> Duvar kağıdı geldi.
Bir ters bakıyorum, düz bakıyorum.
Tamam doğrudur ya. Bir ölçsene kardeşim. Ha, ne güzel olmuş ama ha.
Ya evet, çok... Da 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 da. Ve bitti. <laughs> Aslında bu fikri arkadaşlarım benim aklıma soktu. Devamlı yoga yapan civcivler böyle Instagram'da falan düşüyor ya ana sayfaya falan. Arkadaşlarım onu görüp bana atıyorlardı. Semra bunlardan biri, Pınar falan. Yani kim görse Ayla'nın civcivleri diyorlardı. Bu fikir öyle aklıma geldi. Yani şu an o hayalimi kurduğum duvar kağıdını yapmış oldum. Arslan arkadaşlarıyla etüte gitmişti. Birazdan gelecek. Odaya bir süpüreceğiz, sileceğiz, matları sereceğiz. Bu arada bunun bir tanesi düşmüştü. Buraya gelen ustadan geldiğini istediğim yaptım. Bu saatinde yerdeydi. Şimdi Arslan gelsin buna bir de pil katalım. Hep şu an bu saati gösteriyor. Bu da buraya güzel oldu. Sonrasında artık böyle matlarımı serip başlayacağım. Diğer eksiklerimi de yavaş yavaş yapıyor olacağım. Burada sevdiğim insanlarla, yogayı seven insanlarla, arkadaşlarımla güzel vakit geçireceğimi düşündüm. Bir yer haline gelecek. Zaten böyle turuncu seçmemin, sarı seçmemin, bunda da turuncu seçmemin biraz özelliği o. Yogada böyle turuncu sevdiğimi söylemiştim. Enerjisi geçsin istiyorum. O zaman Arslan geri gelmez burayı daha güzel bir hale getirelim.
Evet, benim için önemli bir gün olduğu için Arslan'a şimdi o etütte sürpriz böyle o pirzolayı çok seviyor. Pirzola hazırladım. Kekikledim. Mutfakta bayağı bir dağınık. <laughs> Düdüklüde kemikler haşlandı falan. Sonra ne yaptım? Böyle pilav buharı üzerinde. Böyle fırında da tatlı patates. Tatlı patatesi inanmayacaksınız ama ilk defa deneyeceğim. Şöyle göstereyim. O da pişiyor. Bir de ne yaptım? Böyle yeşilliklerimi yıkadım. Yanına güzel bir salata. Arslanımla bu anı böyle kutluyor olacağım. Çünkü benim için gerçekten önemli. Onu böyle heyecanla bekliyorum. Akşam yemeğinde de Olişimle küçük böyle kutlama yapacağız. Burada da böyle kemik suyuyla kaynattım. İçine zencefil, limon, karabiber, maydanoz öyle şeyler koyuyorum. Böyle bağışıklık sistemini kuvvetlendiren. Güzel. Menümüz bence güzel. Tam kutlamaya değer. Arslan da gelmek üzeredir. Arslan geldi. <laughs> İlk tepkisini çekmeyi çok istedim ama Arslan benden önce girdi.
Çok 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 tatlı olmuş böyle, tam böyle oturtulmuş gibi olmuş buraya.
Güzel olmuş mu Arslan Paşam?
Hı hı. Sen çok istiyordun böyle bir şey.
Beğendin mi?
Hı hı. Şu saat de orada çok güzel olmuş. O normalde ne buraya alacaktık herhalde.
Evet. Aynen değil mi? Orada daha şık durdu.
Hı hı.
Tamamladı sanki.
Daha güzel oldu yani. Şık oldu eminim. Matlar da uyumlu.
Bir de burada bir iki, değil mi?
Matlarla uyumlu yapmışsın.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Hı hı, çok güzel olmuş.
Değil mi? Şimdi temizlediğimizde, serdiğimizde nasıl bir şey çıkacak?
Hı hı. Şimdi güzelce silelim süpürelim ya, çok güzel.
Bu arada ışıktan karanlık gözüküyorsun Aslancan. Şöyle mi gelsem acaba? Hı.
Bunu çıkartalım buradan.
Hadi o zaman başlayalım mı diyorsun? Aa, Arslan başladı bile. O zaman biz başlayalım. Kovalar zaten, elektrik süpürgesi bizi bekliyor. <laughs> Arslan. Temizlik zamanı. Arslan çık da bak buradan ışık daha güzel olduğu için yüzün net. Bu arada Arslan büyümüş değil mi? Uzun zamandır göremiyordunuz.
Uzuyorum ya.
<laughs> Boyu uzuyor. Kaç oldun oğlum?
83.
83. Anneyi geçti.
Geçeli çok oldu.
<laughs> Ben bununla yüzleşmek istemiyordum belki. Ne malum. Ha?
Doğrudur. Hadi gel.
Annem sen yap, ben çekerim seni.
<laughs>
<laughs>
Gel hadi.
İşin en heyecan. Aa, şeyim, meditasyon minderim yerde Aslan. Onu senin odana götür. Aa, o şeyi de yerdeki eski ne o?
Mat.
Matı. Aynen. Yeni matlar serilecek. Burada da <laughs> hayır, adı aklıma gelmedi.
Yok artık matından olduğunu bilmiyorum.
Burada da iki tane blok aldım şimdilik. Böyle. Rengi çok tatlı. Daha açmadım. İşte açılacak bunlar böyle. Güzel heyecanlar içerisindeyim. İnşallah çok da güzel olur. Öyle niyet ettim. Ben istiyorum ya. Bir tane mi bize çalışıyor?
Aa çok iyi. Ben daha fazla zannettim. Götürüyorum o zaman bunları.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Bir dakika yapayım.
Aşkım sen de çeker misin? Bu buraya çok güzel olmadı mı?
Döküyorum. Hı hı.
Evet. Bu yani benim evime yeni evliyken aldığım ilk şeydi. Aksesuardı. Sonra bunun rengi başka renkti. Beyaza boyadım. Evi beyaza boyayınca gördüğünüz gibi vestiyeller, duvarlar.
Siyah normalde bu.
Evet.
Çalıştıralım bakalım.
Burada kim var? Arslan'la ben. Bu Arslan, bu da ben. <laughs>
Bak şimdi. Bak.
Meşikam da burada. Aa, işte bu da böyle bir şey.
Gayet güzel oldu.
Değil mi aşkım? Hadi gel. Hadi Arslan, Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok heyecanlı, çok.
Bunları güzel içine atalım istersen bu pislikleri.
Aynen.
Hiç problem.
Oğlum da düzenlidir yani. Ya renklere bak. Çok güzel. Arslan diyorum ki ben bu tarafta olmalıyım. Yani benim matım burada, insanlar bu tarafa.
Hayır, hiç olmaz. Sen orada olman lazım.
Ama o zaman televizyona dönük olacaklar.
Aa.
Olmaz. Bu taraf daha iyi. Onu düşündüm ben. Anladın mı? Yön bu tarafa olacak.
E insanlar nasıl ısınacak?
İşte bak böyle ya. Bir tane mat burada.
Nasıl ısınacak diyorum. Sen orada olacaksın. Nasıl ısınacak?
Zaten annem cayır cayır yanılıyor. Öyle bir şey ki yoga yani. <laughs> Pencereler, kapılar açılacak. Sen ısınmak ne diyorsun aşkım?
Yani yogayı bilmeyenler hep şey espri yapıyorlar. Aslında şuraya koysana Recep İvedik. <laughs>
Başlıyoruz. İlk
Yoga deyince aklımıza Recep İvedik geliyor diyorlar. Ama öyle bir şey değil yani. Bayağı vücudun kendi ağırlığıyla yapıldığı için böyle terleten bir şey. Onu da çekeceğim tabii yoga başlangıç dersleri diye. Böyle 1, 2, 3 ilk adımı böyle atıyor olayım istedim. Bu anı paylaşmasam olmazdı çünkü. Arslan nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
<laughs> Renkler nasıl?
10 numara. Şu an biz ters koyduk bükülmeleri düzelsin diye.
Evet.
Çok uyumlu oldu böyle.
Renklerin enerjisi nasıl?
Çok güzel.
Ben de çok beğendim. Yeah. <laughs> Çok güzel. Evet, bu güzel anımı da size paylaşmak istedim. İyi ki varsınız. Daha heyecanlı oluyor benim için bunları yapmak, bir kez daha anlamlı oluyor ve bir kez daha anı biriktirmiş oldum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ne diyoruz Aslan?
Sevgi çok güçlü bir anahtar.
Tüm kapıları açar.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın. Abone olup
Like atmayı unutmayın.
görüşmek üzere.